Evet arkadaşlar, bugün hatıra paraları sizlere tanıtacağım. Burada yer tanrısı Gaia Zeugma'nın parası var. Bunlar 1 ons gümüş oluyor. 1 ons gümüş de hemen hemen yaklaşık olaraktan 31 gramlık gümüş demek oluyor. Evet, 2003 yılında basılmış. 15 milyon lira olaraktan geçiyor. Tabi orada 6 sıfır atılmamış olduğu için o fiyatta. Onun dışında şöyle konuşalım. Bunlar darphanede satılan, yani o zaman da 2003 yılında satışa sunulan darphane paraları. Şimdi bunları nereden alabilirsiniz? Öncelikle şunu anlatayım. Darphane gov.tr adresinden e-mağaza olaraktan oradan sipariş verebilirsiniz. Ama tabii bu ürünü değil. Şu anki yeni basım ürünlerini sipariş verebilirsiniz. Yani 2022 ve 2021 kısımlarından satışa çıkan ve hani ne zamana kadar satışa sunulmuş olan ürünlere sipariş verebilirsiniz. Bu ürün artık koleksiyonerler tarafından satılabilecek ürünler. Ben de zaten öyle yaptım. Eski bir koleksiyoncudan satın aldım. Evet, size bu ürün şöyle anlatayım size, hemen direkt şeyini göstereyim. Siteden Zeugma'nın şurada görmüş olduğunuz gibi Antik Kentler serisi 15 lira 2003 yılında basılmış. Kaç adet basılmış diye sorarsanız 1082 adet basılmış. Altta da ZEUGMA var. Bunlardan bir tanesi okside basılmış gümüş. Diğeri de normal parlak gümüş dediğimiz model. Benim size göstermiş olduğum gümüş okside basılmış gümüş modeli. Yani bu biraz daha eski duran modeli. Yoksa şu şekilde aynısının parlağı olacaktı. Bu şekilde parlak şekilde parlayanı. Evet. <clears throat> Onun dışında direkt dediğim gibi e-mağazadan satın alabilirsiniz. Darphanenin. Buradan da kaç adet basıldığını, kaç adet satıldığını görebilirsiniz. Evet. Sorunuz olursa aşağıda yazabilirsiniz. Evet, bunlar da hatıra paralar.